Konya'nın liderliğini elinde bulundurduğu Mısır'da taban fiyat için TMO'dan gelecek açıklama bekleniyordu. Toprak Mahsulleri Ofisi üreticilerin beklediği o rakamı açıkladı ve mısır alım fiyatını ton başına 6 bin lira olarak belirlediğini duyurdu. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Mısır hasadı Ağustos ayının ilk haftasında Adana ve Hatay'daki lokal olarak başlamış olup ülke genelinde bugün itibariyle yaklaşık %8 seviyelerindedir. Hasat başlangıcından bugüne kadar piyasalar yakından izlenmiş ve piyasaların seyrine göre TMO politikaları oluşturulmuştur. 2023 yılı mısır üretimimizin geçen yıla göre aynı seviyede 8,5 milyon ton alacağı tahmin edilmektedir. TMO mısır alım fiyatı ton başına 6000 TL olarak belirlenmiştir. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üreticilerinden belgelerdeki üretim miktarının tamamı satın alınacaktır. TMO, Türkiye genelinde bulunan iş yerlerinde ve protokol imzalanan lisanslı depolarda mısır alım faaliyeti gösterecektir. TMO ile protokol imzalayan lisanslı depoculuk şirketleri internet adresinde yayınlanmakta olup üreticilerimiz bu depolara teslim ettiği ürününü elektronik ürün senedi ELÜS olarak TMO'ya satabileceklerdir. TMO, üreticilerimizin iş yerleri önünde uzun süre beklemelerini önlemek amacıyla uyguladığı randevulu alım sistemi devam edecektir. Randevular yarından itibaren alınacak olup TMO iş yerlerindeki özellikle 24.08.2023'ten itibaren lisanslı depolar üzerinden ise yine randevulu olarak 28.08.2023'ten itibaren başlanacaktır.